Yaman kızıştığı bir gündü. Pek sıcak bir gün. İkindi üstü biraz gevşeyince sanki kıtal, silahı attım elimden, su yüklenip derhal. Mücahidin arasından açıldım imdada. Ağır yarayla uzaklarda kalmış efrada. Ne marekeydi ki, çepçevre göğsü kandı yerin. Hüdaya kalbini açmış yatan bu gövdelerin. Şehidi çoksa da gazisi hiç mi yok? Derken derin bir inleme duydum. Fakat bu ses nereden? Sırayla okşadığım sineler bütün bir ruh. Meğerse amcamın oğluymuş inleyen mecruh. Dedim, biraz su getirdim, İçer misin versem? Gözüyle ver demek isterken arkadan bir elem enine başladı. Baktım nigâh-ı merhameti, götür deyip bana imada ses gelen ciheti. Ne yapsam içmeyecek, boştu, anladım İbrahim. O yükselen sese koştum ki As'ın oğlu Hişam. Görünce gölgemi birden kesildi nevhaları. Su istiyordu garibin dönüp duran nazarı. İçirmek üzere eğildim. Üçüncü bir kısa ah. Hırıltılarla boşanmaz mı karşıdan nagah? Hişam'ı gör ki o halinde kaşlarıyla bana. Ben istemem, hadi git ver diyordu haykırana. Epey zaman aradım ah eden o muhtazarı. Yetiştim, oh kavuşmuştu Hakk'a son nazarı. Hişam'ı bari bulaydım dedim. Hemen döndüm. Meğer şikarına benden çabuk yetişmiş ölüm. Demek bir amcamın oğlunda vardı. Varsa ümit. Koşup hizasına geldim. O kahraman da şehit.
Şarkın ki mefahir dolu mazi kemali. Ya Rab, ne onulmaz yaradır şimdiki hali. Şirazesi kopmuş gibi manzume-i iman. Yaprakları yırtık, sürünür yerde perişan. Vahdet mi şiarıydı, görün şimdi gelinde. Her parçası bir melabe, eyyamın elinde. Tarihine mev'udi ezelken ebediyet, ey tefrika zehriyle şaşırmış giden ümmet. İsyana çıkan yolda mı kaldın gümrah? La havle ve la kuvvete illa billah.